Eğer bak bu doğruysa bana en büyük kazığı babam atmıştır, bunu bilesin.
Sen kan bağı nedir biliyor musun? Hı? Kan bağı. Kan bağı bazıları için lanettir oğlum. Bak inanmıyorsan karşındakine bak.
Bana mı anlatıyorsun? Benim babam suçluydu. Ve ben hayatım boyunca onun kan bağından kurtulmak için uğraştım.
20 yıl ya. 20 yıl insan böyle bir şeyi saklayabilir mi ya?
Artık geçmişte savaşmayı bir kenara bırak. Ve şimdiki zaman için uğraş, tamam mı?
Hoş geldin Brat Moy kardeş.
Son Yaz yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.